Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı kapya biber dolması yapacağım. Öncelikle bir su bardağına yakın zeytinyağımı koyuyorum. Ardından yağımız ısındıktan sonra sırasıyla soğanımı, biberimi, kuş üzümümü, fıstığını ekleyeceğiz ve ardından baharatlayıp güzel bir iç harcı hazırlayacağız. Güzel bir iç harcı yapacağız. Evet, sanırım biraz kızdı. Kızmış olan tavamıza şöyle soğanlarımızı atıyorum ve pişiriyoruz. Hatta şöyle arka gözü alayım. Devam etmiyor. Evet. Soğanlarımız sinene kadar, pembeleşene kadar iyicene kavuruyoruz. Kavuralım. Pardon. Arkadaşlar merhaba hanım, hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle direkt soğan baş, pişirerek ocağa başlıyorum. Çünkü bugün menümüzde zeytinyağlı kapya biber dolmamız var. Onun için önceden doğramış olduğum bir tane soğanımı iyicene soğanlar ölene kadar kavuruyorum. Kavururken e, fıstıklarımızı da koyalım. Bunlar da biraz kavrulsunlar.
Çam fıstığı. İsterseniz koymayabilirsiniz de. Sizin damak zevkinize kalmış. Evet, kavurduktan sonra daha önceden yıkamış oldum. E, dokuz tane e, şöyle göstereyim hatta dokuz tane kapya biberim var. Bir o kadar e, dokuz dolu dolu yemek kaşığı dolusu pirincimi yıkayıp süzdüm. Şimdi bunları koyacağım. Bunları koyalım pirinçlerimizi ve güzelce kavuralım. Kavururken üstüne biraz kuş üzümü koyuyorum. Ve onları da biraz kavuruyorum. Şöyle ocağımın altını biraz kısalım. Ve pişirmeye devam edelim. Ben çiğden yapmıyorum. Genelde dolma işlerimi kavurarak yapıyorum. Tabii herkesin yapış tarzı farklıdır. Kavurduktan sonra şimdi e, baharatlarımı koyuyorum. Baharat olarak nane, yeni bahar ve karabiber kullanıyorum. Tuzunu ekleyeceğim. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzunu koyuyorum. Kavurmaya devam edelim.
Evet. İyicene iç harcımız hazır şimdi. Altını kapatıp yaptığım iç harcımla fazla bastırmadan biberlerimizi dolduralım. İç harcım biraz sıcak. İsterseniz siz soğutup da yapabilirsiniz. Şekil için dolduruyorum. Şöyle dolduralım.
Doldurduktan sonra da üstlerine e, kendi kapağına değil fakat domatesle süsleyeceğim. Domatesle kapak yapacağız. Biraz iç harcım arttı. Birazcık daha ekleyeceğim. E, kalan iç harcını da dolaba kaldıracağım. Az bir şey arttı. Şunları şöyle alalım. Şimdi biberlerimi önceden kesmiş olduğum domatesleri kapak yapacağım. Şöyle şu şekil dolduruyorum tencereye. Dolduralım. Ve şimdi son görünüşü bu şekilde. Şimdi ocağımı yakacağım. Sıcak suyunu verip pişmeye bırakacağız.
Bu kadar su yeterlidir. Dolmanın son hali. Şimdiden yapacak olanlara afiyetler olsun.